Şu arabayı alalım ya, koşmayalım.
<laughs> Aldım bak.
Aa, ananı sikeyim seni.
<laughs> Kanka niye silah doğrultuyorsun heriflere ya? Oğlum silah doğrultursan niye dursun herif? Gaza basıyor işte.
Tamam geldim abi.
Allah'ım neredesin? Gel, görüyorsun beni haritadan bak.
Görüyorum.
Heh, gel. Oh.
Kesişeceğiz birazdan.
<laughs> Oğlum polis. Lan polis polisi ezdi.
Harbi mi?
<laughs> Hiçbir şey olmamış gibi kalktı bir de ya. Allah'ım hastayım bu NPC'lere. GTA 5'in yeni bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Kanalın ilerlemesi ve büyümesi için videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler, iyi eğlenceler.
Geliyorum.
Yalnız server o kadar kalabalık ki ağzımıza şey yapacaklar.
Ya ayarlayacağız ya, bakacağız artık.
Senin biraz level'ın yüksek olsa canın çok şey senin. Canın totonda derler ya.
Aynen aynen.
<laughs> Sıktıkları gibi ölüyorsun anasını satayım.
Çömeziz biz daha, ne yapalım.
Cash Factory.
Yeni yeni.
Motor nasıl ama?
Yani benim tarzım değil ama iyi motor.
Ben bayılıyorum buna ya.
Normal motoru soruyorsan felaket tabii.
Sen sportçusun herhalde birazcık. Racing.
Naked Sport abi.
Bir de naked.
Tabii çıplak olacaksın bu hayat. <laughs> Tüm gerçekliğin ortada olacaksın.
Ben niye lan spor motorda bodywork'e bayılıyorum ben ya. Böyle daha şey duruyor. Ne deniyor? Haşmetli.
Ya orası öyle tabii de. Üstünde olunca biraz değişiyor.
E tabi yani doğrudur.
Diğeri daha iyi hissettiriyor bence.
Bir de ağırlık şeyi var tabi. Olayları var.
Tabii o da var.
Oğlum 4 ooo. Kanka aynen.
Seriden gidelim o zaman. Aldım bunu.
Hop tamam.
Bu sefer benim sınavlarım olacak. Ya ben gerçi sınavlarım var da ara ara yapıyorum ben şu an.
Senin sınavın mı var oğlum?
Acele etmiyorum. Ya finallere yine saçma sapan ödevler verildi ya.
Ne bileyim, sen yüksek lisans öğrencisin. Sen zor değil diyordun ama.
Ben saldım abi, okul artık sarmıyor beni ya.
<laughs>
Şaka yapmıyorum abi.
Kanka söylemiştin zaten. Neydi senin şey?
Kafada bıraktım yani bu olayı.
BMW binlik BMW'ye binip şey mi, racon kesmek.
Ne yapmak istediğim mi?
Aynen.
Ya bir şey kesmeye gerek yok. Hayatı yaşamak istiyorum ya. Sürünüyorum amına.
İşte aramıza hoş geldin delikanlı.
Bu patlama falan oluyor da galiba beni patlatmaya çalışıyorlar ya.
Aa, ciddi misin?
Hem de helikopter sesi alıyorum üstümde aynen. Oo aynen aynen. Lavuk tam üstümde şu an.
Sana mı geldi?
Yani muhtemelen o öldüm bile.
Kanka dedim ya, yaşatmayacaklar yani, çok şey girdik.
Ne olacak şimdi peki?
Oğlum, 20 kişilik server'a girmişiz.
Ha, o motora geri gitmem gerekecek benim herhalde.
Evet.
Lavuk yalnız orada bekliyor hala.
Şey yapamıyor muyum? Bekle bakayım.
Deneyeceğim. Şu arabayı bir alayım. Sanırsam motoru patlatmak üzere şu anda.
CEO'da şey yapabiliyorduk ya. Görünmez yapabiliyorduk kendimizi belli bir sürede. Bunda yok herhalde öyle bir durum.
Helikopter görünmüyor şu an orada ama ben doğru yöne mi gidiyorum ya?
Motoru görmüyor musun? Z ile haritayı büyütebilirsin.
Ya motoru görüyorum. Çok saçma bir yerde patlattı bir de şerefsiz. Yokuşta. Lavuğu gördüm bu arada ama vurdum. Hadi geçmiş olsun.
Helal kardeşim. O şimdi bir daha spawn olacak. Sen <laughs> hızlıca uza oradan.
O helikopter gelecek şimdi.
Helikopteri orada mı?
Helikopteri burada değil de bana doğru gelen birileri daha var galiba.
Sen motoru al uza.
Bu spawn oldu ya.
Uzayabildiğin kadar.
Spawn oldu. Bunu bir daha vurmam lazım.
Yakınlarında mı? Gerçi 25 dakika zaman var diyor da.
Öldüm.
Görüyorum.
Ayağım kaydı da düştüm resmen.
<laughs>
<laughs> Şaka yapmıyorum abi. Ayağım kaydı da düştüm.
Yazsana şuna ya, sal bizi diye. Türk'te değil ki.
Abi çok uzakta doğdum ya.
O kadar da uzak olamaz ya. Yakındır genelde.
Kanka virajlı yol nasıl olamaz?
İki kişi yapmak lazımdı görevleri ya. Tek tek yapmayacaktık.
Ne yapacağız bu işi biz? Buradan atlayabiliyor muyuz?
Motoru göremiyor musun?
Motoru görüyorum. Karşı yolda kaldı.
Herif motorun başında falan mı bekliyor?
Aynen yakınlarında bekliyor.
Başka bir araba alıp iki tane motorun yanına git, onu salalım. Yeni al yani.
Helikoptere geçti şerefsiz ya.
Yeni motoru al istiyorsan.
Bombalayacak beni.
O beyazlı o mu?
Ama helikopter odur ya muhtemelen. Lavuk yine kestirmelerden gelmeye çalışıyor.
Sen kaçıyorsun değil mi?
Aynen o.
Bana sıkıyor şu an.
Ben kaçtım sayılır kanka. 10 kaldı. Ben şu an teslim etmek üzereyim. Sen dönebilirsin.
Sen neyle kaçacaksın ki?
Ben şeyi çağırırım, kendi şeyimi.
Çağır. Öyle kaç göreyim.
Bunu bıraktık, oldu mu bu şimdi?
Hı hı.
Aynen, complete dedi.
Bunun arkasında binilmiyor ki.
Bilmiyor mu?
Yok. Ben sende ne araba olduğunu bile bilmiyorum. Jester mı var sende de?
Turizm neydi bu ya? Nereden geliyor ki?
Z'ye bas. Z.
Z'den. Turizmo var.
Oo, turizma. Oğlum ne oldu lan? Oyun. Aa, kaplamalar gitti.
Aa.
Heh, geri geldi oyun. GTA San Andreas'a döndü bir anda.
<laughs>
Aldım ben bunu. Binsene kardeşim. Ne oldu? Heh. 2.27 iyi, bu sefer yakına ben gidiyorum. Sen gelene kadar ben bitiririm büyük ihtimalle. Seni korurum sonra.
Tamam. Ne kadar var onu götürmene?
2.18 diyor kanka.
Benim de o kadar motora ulaşmama var. Belki ben alırım, sen yolda beni korursun.
Ben tamam işte ben. Aynen öyle olur. Ama düzelir. Yani düzeldi yani, şey yaptık. Çok garip, karara itiraz et yeri var, tamam mı?
Hmm.
İtiraz gönderiyorsun, daha itiraz gidiyor. 5 dakika geçmiyor. Ne 5 dakikası? Belki 2 dakika bile geçmiyor. Onaylanıyor. Videonu geri koyuyorlar. <laughs> Oğlum o zaman niye kaldırıyorsun? <laughs> Niye uğraştırıyorsun beni yani? Hiçbir değişiklik yapmadım ki ben videoda.
Algoritmayı değişmişlerdir herhalde senden sonra.
Yok işte ben şey yaptım, araştırdım birazcık YouTube'dan, oradan buradan. Oluyormuş yeni yüklenen videolarda, özellikle YouTube'a yeni başlayan, daha hani tanımıyormuş seni şey YouTube, tamam mı?
Hmm. Anladım.
Necisin falan tam emin olamadıkları için şey yapmıyormuş yani. Necisin derken neciyiz sanki yani, YouTube işte. GTA videosu alt üstü ya. Ben bunu verdim.
Ben de aldım.
Motoru da istedim kanka. Şimdi geliyorum. Türk türkü satar.
<laughs> DC'siz olmaz mı?
<laughs> Bayağı destan yazdılar. Geldim kardeşim, selamünaleyküm.
Dur ya, ben şunu bırakayım da başka bir şeyle geleyim yanına. Bu arabayı oyunun başından beri seviyorum yani.
Evet. Ne bu yanarlı dönerlisin bakıyorum.
Şöyle arcade'i bir işaretleyelim de gidelim. Nasıl Lada'mızı beğendin mi?
<laughs> Işıklar bir renk katmış, yalan yok.
Öyle mi?
Xenon farları da takmışsın keko gibi.
<laughs> Bak Harry Potter ama.
Tuhaf ya, ne diyebilirim ki?
<laughs> Aga GTA işte yani, çok sorgulama.
<laughs>